Trixowell serum günde sabah ve akşam olmak üzere iki kez kullanılmalı. Burada önemli olan nokta saçların temiz, gözeneklerin açık olması. Tercihan yıkadıktan sonra saçlarımızı bir havluyla kuruladıktan sonra uygulama yapılması çok daha etkili olabilir. Çünkü gözenekler açık, uygulayacağımız madde daha iyi deriden emilebilir. Saçlarımızı ayırıyoruz. İncelen bölgelerde özellikle uyguluyoruz bunu. Saçlarımızı ayırıyoruz. Serumun ucuyla bir paf yaptıktan sonra, bir püskürtme yaptıktan sonra masajla serumu incelen bölgenin derisine yediriyoruz. Bunu her paftan sonra tekrarlıyoruz. Sabah 5 paf, 5 püskürtme, akşam 5 püskürtme şeklinde yapıyoruz. Ve püskürtmeden sonra deriye mutlaka yediriyoruz. Kafamızda en az etken maddelerin 3-4 saat kalması lazım etkilemesi için. Yani püskürtme yaptıktan sonra hemen kafamızı yıkarsak bunun bir manası olmayacaktır. Kafamızı yıkadıktan sonra uygulamamız çok daha etkili olacaktır. Dediğim gibi serum içerisinde erkekler için özellikle saw palmetto bitkisi dediğimiz Güney Amerika cüce kaktüs bitkisi var. Bu saçlarda genetik dökülmeye sebep olan dihidrotestosteron hormonunu engelleyen, azaltan tamamen doğal bitkisel bir ürün. Bunun çok iyi yedirilmesi, ciltten emiliminin sağlanması lazım. Bu yüzden kullanıcıya da büyük bir görev düşüyor. Masajı iyi yapması lazım. Bunun yanı sıra saçları dipten uyaran pek çok aktif, ödül almış kök hücre teknolojisi de var. Tüm bu etken maddelerin etkilemesi için serumun doğru kullanılması, masajla günde 2 kez uygulanması çok önemli.